Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Biz de iyiyiz. Anneler
Evet, öncelikle aynen öyle. Cansu Hanım, bütün annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun ama şu an siz temsili olarak karşımdasınız. Ben sizin Anneler Günü'nüzü kutlayarak başlamak istiyorum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Size buradan çiçek gönderiyorum. <laughs>
teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Nasıl geçiyor günleriniz? Sıkıntılı zamanlar yaşıyoruz tabii şu anda maalesef. Şöyle Cansu Hanım sizle başlayalım. Kübra zaten uzun uzun konuşacağız seninle.
Tamamdır.
Nasıl geçiyor? Evdeyiz. Ben 45 gündür evden çıkmıyorum. Biraz rahatsızlıklarım var.
Hı hı. Çok geçmiş olsun. Aman çıkmayın.
Teşekkür ederim. Böyle yani. Güzel.
Evet. Evde olmak da güzel. Artık alıştık değil mi?
Ben zaten fazla <laughs> çıkan biri değilim. Benim için sıkıntı yok.
Evet, zaten sıkılanlar hep biz olduk. Annelerimiz hiç sıkılmıyorlar genelde evde oldukları için onlar da. Peki Cansu Hanımcığım, şimdi size birkaç sorum var Kübra ile ilgili. Ondan sonra biz zaten Kübra ile derin bir sohbete gireceğiz. Tabii ki size de yine sorularım olacak. Şimdi öncelikle bir dünya şampiyonu annesi olmak nasıl bir duygu?
Çok güzel, gurur verici. Millete, vatana böyle bir evlat yetiştirdiğim için mutluyum.
Peki nasıl destek verdiniz? Hiç zorluk çektiniz mi?
Tabii ki bir anne olmak tabii baştan beri çok zor.
Hı hı.
Bir sporcu yetiştirmek iki kat daha zor.
Evet.
<laughs> Yani emek verildi tabii ki de.
Evet, evet.
Çok büyük emek yani.
Hı hı.
Zor, kolay değil sporcu yetiştirmek.
Hı hı.
Özellikle bak istiyorum.
Tabii evet. Tabii ki kesinlikle çok zor. Şimdi aman kızım sen bu erkek işi yapma falan dediğiniz oldu mu? <laughs>
<laughs> Erkek işi değil de işi ayırt etmedim de yani daha farklı bir şeylerde yönlendirmek isterdim. Ama kendi tercihi, biz de saygı duyduk.
Hmm.
O kendi isteğiyle oldu.
Evet, ondan sonra da dünya şampiyonu oldu tabii.
Evet.
<laughs> Peki küçükken nasıldı biraz da Kübra, onu da sorayım. Yaramaz mıydı?
Küçük hareketliydi evet. Öncelikle abisi olduğu için abisi ne yaparsa bu da bir kız gibi değildi de böyle onun hareketlerini ondan daha fazla yapıyordu yani.
<laughs> Peki. Benim yine size sorularım olacak. Kübra seninle devam edelim. Biz de seninle aynı kaderi paylaşıyoruz galiba. Ben de hep böyle küçükken çok hareketliymişim, böyle erkek gibi futbol maçları falan. <laughs>
Kimi görüyorsak ona ayak uydurmaya çalışıyoruz. Abi olunca önde.
Benim aslında ablam var ama herhalde ben babama ayak uydurmaya çalışıyorum. <laughs>
<laughs>
<laughs> Peki Kübra, şimdi tabii ki bugün çok özel bir gün, Anneler Günü. O yüzden tabii annene de sordum ama bir de senin açından dinleyelim. Annenin desteği nasıl oldu sana bu sporda ilerlemen için? Annemin desteği olmasaydı olmazdı diyor musun?
Tabii ki de diyorum. Zaten en başta aile desteği çok önemli.
Hı hı.
Yani beni bu spora yönlendiren de ailem oldu. Yani götürmeye de bilirdi.
Hı hı.
Yani maçlara izin vermeye de bilirdi. Ya bu açıdan zaten en büyük gelişmem onların sayesinde oldu.
Evet. Hı hı.
Annemin, ailemin sayesinde. Dediği gibi annemin sporcu bir evlat yetiştirmek daha da bir zor. Çünkü mesela geliyoruz, yorgunuz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Annemiz geliyor evde direkt böyle yardım ediyor.
Hı hı.
Yani bazen annem çantamı hazırlıyor, kıyafetlerimi, çoğu şeyimi zaten annemle birlikte yapıyoruz. Yani gerçekten iki kat daha zor. <laughs> Aynen.
Evet, kesinlikle. Şimdi karantina dönemindeyiz. Nasıl geçiriyorsun günlerini, idmanlarını nasıl yapıyorsun? Bir sıkıntı yaratacak mı önümüzdeki? Şimdi şampiyonalar da ertelendi gerçi ama nasıl geçiyor bu süreç senin için?
Aslında benim çok iyi geçiyordu. Bayağı hazırlamıştım kendimi. 21 Mayıs'ta da Dünya Şampiyonam vardı.
Hı hı.
Danimarka'da olacaktı.
Evet.
Gitmeye de hak kazandım.
Hı hı.
Yani ülkemizi temsil edecektik ama maalesef ki bizim yarışmamız iptal oldu. Ertelenme gibi bir durumu olmadı. Ona çok üzüldük.
Hı hı.
Onun biraz böyle üzüntüsünü daha yeni yeni atlatmaya başladım.
Hı hı.
Yani daha da korona çıktığı gün oldu zaten. Hani haber verildi, böyle iptal oldu. Benim bayağı bir moralim bozuldu işte dediğim gibi yeni atlattım. Ama bu dönemde de tabii ki de egzersizlerime devam ediyorum.
Hı hı.
Çünkü direkt mesela tekrardan başlayacağımız zaman vücudumuz böyle şey olmasın diye, mesela uyumuş bir şekilde olmasın diye hala onu canlı tutmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Tabii ki eskisi kadar böyle hareketli, bütün hareketleri yapamıyorum. Evimiz zaten çok küçük olduğu için çok fazla hareket yapamıyorum ama yine de o vücudu böyle uyanık tutmaya çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı, tabii artık yani kişinin elinden de gelirse yapacak bir şey yok.
Aynen.
Cansu Hanım, bu arada izleyenlerimiz de ben şimdi hemen oraya da yetişmeye çalışıyorum. Anneler Günü'nüzü kutluyor herkes. Ben buradan temsili olarak bir kez daha söylemiş olayım.
Her gününü kutluyorum.
Peki Cansu Hanım, şimdi size soracağım bir soru. Şimdi Kübra böyle yurt dışına gittiği zaman şampiyonalara böyle özlüyor musunuz? Nasıl hissediyorsunuz? Gitti kız gene <laughs> yurt dışına uzağa. Siz nasıl özlüyor musunuz?
Ben bunu 13 yaşına kadar hiç yanımdan ayırmadım. Ondan sonra hep dışarılarda oldu. Tabii evde bazen kavga ediyoruz ama kapıdan çıkar çıkmaz özlüyorum ben bunu.
<laughs>
Kapıdan çıkar çıkmaz yokluğu belli oluyor. Tabii ki üzülüyorum ama güvenim sonsuz olduğu için böyle hani gözüm arkada kalmıyor. Allah emanet ediyorum.
Hı, tabii. Evet, özlemler mutlaka oluyor. Tabii siz de uzağa da gidiyor çünkü yani. Ben olsam tedirgin falan olurum şimdi. Ben de anne olmadığım için bilmiyorum ama annem hep şey diyor, anne olunca anlarsın diyor.
Tabii tedirgin oluyorsun. Anne olunca zaten senin hayatın bitiyor. Çocuklara odaklanıyorsun.
Hı hı.
Mecbur hayat seni bir yerlere götürüyor. Mecbur arkasında dik durmak zorundayız biz de.
Aynen öyle tabii ki.
Öyle her dakika şey etmiyorum yani üstüne düşmüyorum.
Peki,
Nerede kaldı, nerede etti. Sürekli de onu strese sokmak istemiyorum. Çünkü bir amacı var. Orada rahat olmak zorunda.
tabii ki. Hı hı.
Zaten şey oluyor mesela gidiyoruz milli takımla beraber oluyoruz.
Hı hı.
Başımızda milli takım antrenörlerimiz oluyor.
Hı hı.
Önce Allah'a.
Hı hı.
Okula gittiğimiz zaman yurtta kalıyorum. Yani bir sıkıntılı bir yerlerde de kalmadığım için hep bir güvenli bir ortamdayım.
Hı hı.
O yüzden de bence bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Süper, peki. Şimdi çokça gelen sorulardan bir tanesi tekvandoya nasıl başladın? Kaç yaşında başladın? Şimdi bizim ülkemizde biliyorsun bazı algılar var. İşte erkek sporu adı altında tabii söylüyorlar. Bütün dövüş branşları için hep erkek sporu dediler ama sen bu algıyı yıktın. Şimdi bu algıyı yıktın. Zor oldu mu bu algıyı yıkmak? Şöyle bir en baştan bize bir anlatırsan çok memnun olurum.
Ben nasıl başladım? Bizim zaten kendi kulübümüz var. Babam da sporcu, amcam da sporcu. Amcam tekvando yapıyor, babam boks antrenörü.
Hı hı.
Kulübümüz var. Hemen evimizden 100 adım ileride. Yani şu an gitsek bayağı kamerayla gideriz hemen orada oluruz.
Hı hı.
Ben sürekli gidiyorduk böyle kuzenimle ama böyle hiç derslere girmiyorduk. Böyle görüyorduk bizden önce yapılan kişileri mesela ablalar, abileri görüyorduk. Çok hoşumuza gidiyordu.
Hı hı.
Sonra bir gün kuzenimle beraber zaten hep birlikte kalıyorduk. Yani dedemlerdeydik, oraya gidiyorduk, orada toplanıyorduk. Böyle birbirimize zaten atışıyoruz. Bir araya gelince çocuklar ne olur? Sürekli o ona, o ona, ona sataşırdı böyle. Biz de böyle annem de dedi ki bir gidin de kurtlarınızı dökün orada.
Hı hı.
<laughs> Rahat enerji atın dedi.
Enerjiyi atın.
Sonra biz de karar verdik. Bize geldi kuzenim, hazırlandık. O gündür gittik, beraber gittik. Aslında kuzenim benden daha yetenekliydi. Daha uzun boylu, daha güçlüydü. Ama devam etmek istemedi. Yani bu işte biliyorsun istikrar da önemli.
Hı hı. Tabii.
Devam etmeyince o başka hedeflerini ayırdı. Ben bu yolda ilerledim. Bize dünya şampiyonluğu nasip oldu şükür.
Hı hı.
Aynen öyle.
Başladım. Daha sonra her zaman yani kadınlar spor yapınca birazcık sıkıntı oluyor. Gerçekten bir hep böyle ön yargı oluyor insanların da. Hani nasıl yapıyorsun? Yapma. Nasıl yapacaksın? Bu erkek sporu. Hani bunu diyen çok kişi oldu.
Hı hı hı.
Hala da devam ediyor. Ama yani 10 tane insandan onu da aynı fikirde olacak diye bir şey yok. İnşallah onların da fikirlerini değiştireceğiz. Çünkü biz yanlış bir şey yaptığımızı düşünmüyorum. Ülkemizi temsil ediyoruz.
Tabii ki tabii.
Kendimizi geliştiriyoruz. Ortamımız iyi. Yani bunu bu şekilde düşünürlerse zaten hepsinin bakış açısı da değişecektir. O yüzden yani inşallah onların için de değiştireceğiz. Ama dediğim gibi yani 10 kişiden onu aynı şekilde düşünmüyor.
Tabii ki kesinlikle. Ama hiç mesela böyle bu tarz söylemlerden etkilendiğin oldu mu? Yani ya insana bıkkınlık gelir bir de Kübra. Şimdi ya ama yeter artık dersin <laughs> yani. Hani hiç böyle bir ay tak etti dediğin oldu mu?
Ya tabii oldu. Mesela ben Dünya Şampiyonası'ndan sonra böyle benim çok takipçim yoktu. Sonra böyle yeniledikçe sayfamı takipçiler gelmeye başladı.
Hı hı.
Onlar gelince olumsuz yorumlar, olumlu yorumlar da gelmeye başladı.
Evet, evet.
Ben aslında hiç takmadım. Belki de bu dönemi çok güzel geçirdim ama sonradan baktım ki aslında bilinçaltıma yerleşmiş.
Hı hı.
Böyle şimdi ufak bir şey olsa birden böyle patlayabiliyorum yani.
Ya.
Daha çok sinirlenebiliyorum ki ben çok fazla sinirlenen, çok fazla küsen, kin tutan biri asla değilim.
Hı hı.
O yüzden böyle insan etkileniyor tabii yani.
Hı hı.
Bir zamandan sonra bilinçaltına yerleşmiş diye düşünüyorum ben.
Evet kesinlikle ama dediğim gibi en başta da söyledim, sen bu algıyı tamamen yıktın. O yüzden hem kendin de söyledin, 10 kişinin söylediği yani öyle konuşulur geçer gider. Başarılarınla bize bu işin böyle olmadığını kanıtlamış oldun. Bizler de çok memnunuz. Ben bir kadın olarak ayrıca çok memnunum yani <laughs> öyle söyleyebilirim. Şimdi Cansu Hanım'a bir sorum var. Siz Kübra bu spora başlarken bu kadar başarılı olacağını tahmin ettiniz mi?
Kübra şimdi sporda değil de okulda da öyleydi. Sorumluluklarını biliyor. Yani geç de olsa biraz yavaş da olsa <clears throat> derslerini bitirmeden asla okula gitmezdi. Ben de diyordum hani bu kadar uğraştığına göre inşallah bir öğretmen falan olursun bari diyordum yani. Sonra spora başladı. Oradan da tabii sürekli uğraşıyor. Hani azmini gördükçe önce dua da etmiyordum. Boş ver bırakırsın sen diye. Baktım <laughs> gözyaşlarıyla dönüyor. Artık dua ettim. Arkasında durdum. Gerçekten hedefi belli yani. İnsanın bir hedefi olunca sen de arkasında durmak zorunda kalıyorsun.
Evet tabii ki.
Güzel oldu yani vatanımıza, milletimize. O yüzden gurur, mutluyum.
Tabii ki. Kesinlikle. Bizler de gurur duyuyoruz. Nasıl, ağlayarak mı geliyordu?
Şimdi yapamadığı bir şey oluyor, yaptığı bir şey oluyor. Orada mesela sorunlar oluyor. Ağlıyor, vazgeçemiyor.
Hı hı.
Hani arkası yok bizde tabii ki bir şey boş olmuyor yani.
Ya
Arkasında gözyaşları da var.
Kolay değil.
Kolay değil.
ya tabii tabii ki sporcu olmak zaten çok zor.
Deyince bir insan her şeyi göz ardı ediyor yani.
Evet kesinlikle. Peki şimdi
Yapmak lazım aynen.
Göz yumdu mesela, ağlayarak geldiği de oldu, üzülerek geldiği de oldu. Tabii her şeyde destek oldum ben elimden geldiğince hani.
ya tabii ki. Şimdi bunu duydum. Bu aslında benim bir sonraki sorumdu ama diyecektim ki sana hiç böyle çok zorlandığın, "Ay, ben bırakacağım yani tamam artık yapamıyorum" dediğin bir an oldu mu diye soracaktım.
Kız insanı bazı şeylerden, en güzel şeyden bile bıktırabiliyorlar insanlar.
Aynen.
Ama bunu hedefi belli olduğu için ben de kızımın kötü bir şey yapmadığından eminim. Önce o özgüveni bize verdiği için ailecek. Babası da ben de abisi de arkasında durduk yani.
Hı hı.
Kötü bir şey yapmadığından eminim. Gittiği yerlerde kendine sahip olduğu için öne şey onun için arkasında durduk.
Tabii ki. Hı hı, hı hı, hı hı.
Tabii ki de bir de şey oluyor mesela gittiğimiz yerlerde yapamazsın, olmayacak ya, bırak.
Tabii ki.
Bu yorumlar çok geliyor.
Ya.
Hani bir insana düşünsenize yeni başlayan bir kişi ya da yeni milli takıma giren bir kişiye sen yapamazsın ya, boşuna uğraşma dediklerini düşünebilir misin yani? Veya ben dünya şampiyonu olmak istiyorum dediğin zaman insan güler değil mi yani?
Hı hı, hı hı.
Ha, sen mi olacaksın falan. İnsana böyle çok şeymiş gibi geliyor. Hani inanmıyorlar kimse sana.
Hı hı, hı hı.
Bu dönemde insanın kendine inanması çok önemli. Yani hedef belirlemesi ve o yolda ilerlemesi çok önemli. En başta inanması tabii. Sen kendine inanmıyorsan zaten başkaları zaten sana inanmıyor ki. Kim inanacak sana? Ben öyle olmak istiyorum dedim. Ha sen mi olacaksın falan diyorlardı bana. İnanmıyorlardı hiç kimse yani.
İnsan hedefini kendi koyarsa kolaylıkla ulaşabiliyor her şeye. Yani bu hepimiz için geçerli. Tek Kübra için de değil. Hepimiz için insanın bir hedefi olunca oraya ulaşıyor yani. Zor da olsa kolay.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şey derler ya hani aman eve iş getirmeyin falan gibi bir espri vardır ya, sizin evde sürekli iş var.
Aynen.
Evet.
<laughs> Peki. Şimdi sevgili Kübra, tekvando olimpiyatlarda yer almayan bir branş maalesef çok da üzücü. Bunun için herhangi bir girişiminiz var mı?
Tekvando olimpiyatlarda yarışan bir branş ama benim girdiğim kategori olimpiyata alınmıyor.
Evet.
Pumse kategorisi. Aynen. Yoksa olimpiyatlarda var tekvando.
Hı hı. Hı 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 hı. Senin branşın yok.
Aynen söylemler var girecek diye. Ki inşallah girer çünkü biz düşünsenize yani olimpiyatlar yok. Bazılarının gözünde bizim derecemiz hiçbir şey gibi gözüküyor. Halbuki biz ülkemizi yani dünya şampiyonasına milyon versen senin bayrağını gidip orada kaldırmazlar. İstiklal Marşı'nı okutmazlar hala.
Hı hı.
Ama bunu idrak edemeyen çok insan var. Değersiz gözüküyor. Sırf olimpik de olsa yani iki kat daha fazla çalışırız eminim yani.
Hı hı.
Çünkü çok fazla bu kadar değer görülmediğimiz halde bu kadar emek ve değer veren yani bilmiyorum yoktur bence. Kendi branşı adına sen yani başkalarına da böyledir büyük ihtimal.
Yani tabii ki. Hı hı, tabii ki. Peki yani bunun için bir girişim yapılıyor mu?
Tabii ki de yapılıyor. Sürekli söylemler var işte yapılacak, edilecek diye ama mesela bu olimpiyatlara girmedi. Belki diğer olimpiyatlara sanmıyorum ama inşallah. <laughs> İnşallah diyeyim yani.
İnşallah diyelim. Tabii tabii inşallah diyelim çünkü mutlaka temsil edeceğini düşünüyorum o branşta da ve olimpiyat şampiyonu neden olmayasın, değil mi?
Yani inşallah bizim de zaten amacımız o yönde olur. Nasıl dünya şampiyonasını hedeflediysek ki en son şey dünya şampiyonası bize.
Hı hı.
Onda da olimpiyatta hedef, olimpiyat şampiyonluğunu hedefleriz.
Aynen öyle. Peki şimdi hedefler deyince tabii ki gelecek hedeflerini sorayım. Neler düşünüyorsun, neler yapacaksın, nasıl başarılar getireceksin daha bizlere?
Benim hedefim de bu sene dünya şampiyonasında tekrar bir altın madalya almaktı. Ama maalesef ki iptal oldu. Artık önümüzdeki başka şeylere bakacağız. Şu an okulumun son sınıfındayım. İnşallah okul bittikten sonra öğretmenliğe geçebilirim. Ya da okulda da kalabilirim. Tam hala karar veremedim. <laughs>
Hı hı.
Yani okulda da kalabilirim. Daha sonrasında bir kulüp açmayı düşünüyorum. Kendime ait bir spor kulübün olmasını istiyorum. Yeni böyle Kübra Dağlılar, Servet Tazegüller, Nur Tatarlar yetiştirmek istiyorum.
Hı hı.
Yani inşallah olur yani bu hedeflerim, yani inşallah olur isteklerim.
Hı hı. İnşallah ama tabii ki.
Hayallerim aynen. Hayallerim.
Şimdi programın başından beri konuştuğumuz kadarıyla sen bir hedef koyuyorsun ve o hedefi de çok güzel bir şekilde gerçekleştiriyorsun. Yine bu isteklerini de gerçekleştireceğinden hiçbir şüphem yok benim açıkçası sevgili Kübra.
Peki, şimdi son olarak sevgili Cansu Hanım, öncelikle size sorayım. Şimdi kızınız gibi, Kübra gibi tekvando branşıyla ilgilenen sporcu annelerine ne söylemek istersiniz buradan?
Vallahi gerçekten hedeflerini koydularsa çocukları
Hı hı.
arkasında dursunlar. Birazcık hani emek versinler yani. Hiç emeksiz hiçbir şey olmaz biliyorsunuz.
Evet.
Hani emeklerini anneler durmak diyorum. Gençlikle annelerin çocukları ihmal etmesinler. Kötü bir şey değil. Erkeklerden de enerjilerini attıkları için yani boş işlerle uğraşacaklarına çocukları hedefin peşinde olsunlar yani. O yüzden annelere arkasında dursun biraz. Hiçbir şey kolay değil yani. Hani biz de o kadar varlıklı bir aileden geldiğimiz standart bir aileyiz. Yani biz bile durabildiysek bir sporcunun bütün ailelerde durabilir.
Tabii ki aynen öyle. Sevgili Kübra, sen ne söylemek istersin? Özellikle ben tabii şunu rica edeceğim senden. Tekvando ile ilgilenen kadın sporculara ne söylemek istersin?
Evet, pes etmemeleri lazım. Bir de şey var zaten. Bir söz var. Her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık diye. Yani sen ne kadar çabalarsan senin isteklerin ya da ne bileyim dua ettiğin şeyler sana daha hızlı geliyor. O yüzden yine çabalamana bağlı her şey. Yani niye olmuyor demeyin. Demek ki bir şeyin eksiklik vardır. Birazcık kendinize de kendinizde arayın bazı şeyleri.
Yani.
İstiyorum. Yani zaten daha öncelerini söylemiştim. Dediklerim şeyleri daha önce. <laughs>
<laughs> Peki. Size çok teşekkür ediyorum bu güzel günde davetimizi kabul ettiğiniz için. Cansu Hanım, tekrar Anneler Gününüz kutlu olsun.